Bu videomuzda MSC Apex içerisinde parçalarımıza mesh atacağız ve ardından da otomatik olarak BDF Export özelliğini kullanarak dışarıya parçalarımızı, meshlerimizi export edeceğiz, dışarı aktaracağız ve bu meshleri istersek Simufact Welding'de içeri import ederek direkt olarak kullanabiliyoruz. Bu işlemi gerçekleştirmek için öncelikle parçalarıma mesh atmam gerekiyor. Ben kalabalık yapmaması için daha önceki grupladığım fikstür parçalarını gizliyorum. Ekranda sadece iç parçam kalıyor. Hemen ardından Apex'te mesh bölümüne geliyorum. 2.5D mesh atacağım. Burada eleman boyutumu ayarlayabiliyorum. 2 milim gayet uygundur. Her iki parçanın da üzerine tıklayarak parçalarıma mesh atacağım. Parçamın meshleme işlemi bittikten sonra yine Tool kısmından Simufact Custom Tool'lara geldim. Burada Export BDF var. Hemen ardından iki parçamı da seçiyorum ve Export BDF from Part tuşuna tıklıyorum. Burada BDF'leri kaydedecek konumu soruyor bana. Masa üstüne kaydedeceğim. OK dediğimde iki parçamı da dışarıya export etmiş olacak. Hemen bakalım. Evet. Part T ve Part B olmak üzere iki BDF'im de otomatik olarak dışarıya aktarıldı. Bu BDF'lerimi Simufact Welding içerisinde veya bir diğer BDF okuyabilen bütün yazılımlar içerisinde aktararak meshli bir şekilde kullanabilirim.